Şöyle e, yeni bir filarmoni orkestrası, Beta Enerji Filarmoni Orkestrası. Bu bizim Beta Enerji firmasının e, kurmuş olduğu Vakıf Sabit Dağsuyu Bilim ve Sanat Vakfı'nın e, çatısı altında oluşturulan bir filarmoni orkestrası. Amacı tabii ki ülkemizde e, yeni bir filarmoni orkestrası kazandırmak, e, gençlerle ustaları bir araya getirmek, e, klasik müziği e, klasik müzik seyircisiyle buluşturabilmek, yurt içinde, yurt dışında konser vermek en büyük hedefimiz. Çok heyecanlıyız. İlk konserimiz, lansman konseri. Ankara seyircisiyle buluşacağız. Bu da bizim için çok heyecan verici. Çok mutluyuz. Bundan sonra da konserlerimize devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
E, bir anlamda eğitimi ve sanatı birleştiren bir e, konser diyebilir miyiz?
Evet.
Genç yeteneklerin de önünü açması açısından.
Şöyle, e, Filarmoni Orkestrası'nın ve vakfın kuruluş sebebi evet. Ee, özellikle bu alanda eğitim almak isteyen gençlere e, burs verme en büyük hedefimiz. E, ülkemizde çok yetenekli genç var. Dolayısıyla hepsinin e, belki bir kendilerine e, çıkacakları konserde verecekleri bir sahne yaratabilmek, eğitimlerine katkı sağlamak en büyük hedefimiz.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öncelikle hoş geldiniz. Biz Beta Enerji olarak hayatlara dokunmayı seviyoruz. İnsanlarla beraber olmayı seviyoruz. Başarıdaki gücümüzü de buradan alıyoruz. O yüzden eee, Sabit Dağsuyu Vakfı'nı oluşturduk, kurduk. Ve bu vakfın amacı eee, spora, bilime, sanata bir şekilde destek olmak ve insanların yanlarında olmak istedik. O yüzden de sanat tarafında da Filarmoni Orkestrası, Beta Filarmoni Orkestrası'nı oluşturduk. Mutluyuz. Enerjimizle mutluluk üretmek istiyoruz. Etrafımızdaki tüm insanları da mutlu ettiğimiz sürece de başarılı oluyoruz. Başarılı olduğumuz zaman biz mutlu oluyoruz. Mutlu ettiğimiz zaman da insanlar mutlu olmuş oluyor. Biz ihtiyacı olanlara dokunmayı önceliklendiriyoruz. O yüzden spor tarafında da ağırlıklı olarak dezavantajlı sporcuların yanında olmayı istedik. Sanat tarafında da aslında çok cevherler var. Bunlara dokunduğunuz zaman parlayacaklar ve biz de dokunup parlatma derdindeyiz. O yüzden ustalarla gençleri, genç yetenekleri, cevherleri bir araya getirmek için dertlendik. Bu vesileyle de buradayız. İnşallah bu ilk konserimiz, lansmanımız ama e, yıl içerisinde bunun devamını getireceğiz. Sık sık beraber olacağız inşallah.
Gerçek potansiyelleri açığa çıkarma platformu diyebilir miyiz?
Amacımız bu. Kesinlikle hedefimiz ve amacımız bu. Zaman içerisinde de bunu hep beraber göreceğiz. Ve Beta Filarmoni Orkestrası'nı da tam manasıyla oluşturup etkinliklerimizin sayısını artıracağız. Hayatlara daha sık sık dokunacağız.
Daha fazla dokunacaksınız.
Kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.